Habîb bin Ebî Sâbit radıyallahu anh anlatıyor. Yermûk Savaşı'nda Hâris bin Hişâm radıyallahu anh, İkrime bin Ebî Cehil radıyallahu anh ve Ayyâş bin Ebî Rebîa radıyallahu anh ağır yaralar alıp yere düştüler. Hâris bin Hişâm içmek için su istedi. Bu sırada askerlerden biri ona su götürdü. Hâris bin Hişâm radıyallahu anh, İkrime'nin kendisine baktığını gördü ve ‘Bu suyu İkrime'ye götür!' dedi. İkrime suyu aldı. Bu sırada Ayyâş bin Ebî Rebîa'nın kendisine baktığını gördü. Suyu içmeyerek ‘Bu suyu Ayyâş bin Ebî Rebîa'ya ver!' dedi. Fakat su Ayyâş bin Ebî Rebîa'ya yetişmeden Ayyâş bin Ebî Rebîa'ya şehit oldu. Bunun üzerine sucu İkrime'ye koştu. Fakat İkrime de şehit olmuştu. Hemen Hâris bin Hişâm'ın yanına koştu. Hâris bin Hişâm da şehit olmuştu.